Arkadaşlar, dizel motorlarda piston kolu neden yamulur? Özellikle VAG grubunda CLH ve DCX dediğimiz motorlarda bu aralar piston kolu yamultma vakasıyla çok karşılaşıyoruz. Yamulduğunda ne yapılması gerekir? Piston kollarını görüyorsunuz. Motorun en sağlam parçası biyel kolu diye geçer. Yas yamuk. Bunun yamulmasının sebebi tamamen partikül filtresidir. Partikül filtreleri kendisi dolduğu zaman beyne sinyal gönderir. Beyin yakıt miktarını artırarak egzozda yanma yapar. Egzozu en az 400 derece sıcaklığa getirir. Bu esnada enjektör bozulur. Fazla yakıt verir ve yağ seviyesi yükselir. Havalandırmadan yağ buharı yerine motor yağ çeker, ambeleye kalkar. Bu yüzden partikül filtreleri 150-200 bin arasına geldiğinde onarımını yaptırın, yazılımını yaptırın, temizlik yaptırın demiyorum. Çünkü kesinlikle temizlik kurtarmıyor. Temizlendiğinden birkaç hafta sonra partikül kendini yine tıkalı algılıyor. Yine rejenerasyon moduna sokuyor. Partikül filtresini direkt onarım yaptırıp yazılımını yaptırın ve bir daha motorlarınız bu hale gelmesin ve revizyon rektife gerektirmesin.